bir hayli fazla gelen. Dayı bunu direkt alalım. Şurada bir yelek de vardı sanki ya. Yok muymuş? Oğlum zamanlamam iyiydi. Kendimi takdir ve tebrik ediyorum bu zamanlamadan ötürü. Dostlar ortalık elli altı mı derler ne derler? Aman Allah'ım bu neydi? Lan dur sıkma lan. Oğlum daha saniyeler içinde bu kadar kill aldık lan, ne oluyor? Bayağı iyi başladık ya. <laughs> Dayı sen yaşlanmışsın, iki aydır gelmiyordum diyor. Niye gelmiyordu iki aydır Abdurrahman Sevdası? Hayırdır? Yanlışımız mı oldu kardeş? Bunu bir basalım. Çok iyi başladık çünkü. Ölmemeye çalışalım burada bir de. Aa bak şurada çok güzel bir şey gördüm. Tam benim işime yarayacak bir şey şu an. Abi çık artık. Heh. Var ya inanılmaz işe yarayabilir şu an. İnanılmaz ama. Aha. Ya birazcık yedi altmış iki lazım bana derken yedi altmış ikileri gördüm. Yukarıdan sıkan ne? Aa, gördüm. Tamamdır. Güzel. Şu şeyin üstüne çıkacağım acılar. Acı babalar. Şuranın üzerine çıkacağım. Aha burada adam var. Bir dakika. Güzel oynadım şimdi bak. Her yere doğruya doğru dayı. Adamın geldiğini gördüm. Sesine şeyine göre yoluna sıkmaya başladı. O adam çıktı önüme. İkinci pozisyonda ölüyordum normalde ama ne yaptım? Bırakmadım abi şeyi. Spreyi bırakmadım. O öldü. Cesaretle oynadım. Tepede.
Hadi. Bunun nasıl bir şey olmuyor ya? Allah anlamadım. Recep'cim kesene bereket. Çok teşekkür ederim hediyen için. Ah. Kaçırdık onu. Bak şurada birileri var. Bu tarafta. Ben buradan abi sneaky bir şekilde, yani sneaky, sinsi bir şekilde çekmeye çalışacağım. Kötü spreyde. Geliyorlar. Lütfen bana şans dileyin. Yapma ya! Yapma ya! Diğerine sıkarken bu nereden geldi? Kafayı yiyeceğim ya. Bu kadar senkronizasyon olamaz. Saçma sapan ayarlasalar yapamazlar ya. Evet. Bir şeyi gördüm ya geldim. Bakalım ne yapabileceğiz. Elimde de U M P var. Ya. Arkaya düştü ama yani. Olmaz ki böyle bir şey yani şimdi. Şuradan geçer mi acaba? Geçse de U M P ile ne kadar sıkabilirim ki ben o adama şu an? Adam bir kere full yelek, full kask olacak. Benim elimde U M P var. Hani yakın girersem bir ihtimal. Buranın içinde. Gördüm.
Niye kaçıyorsun oğlum? Kaçıyor oğlum bu ya. Garip bir adam. Yağız niye kaçıyorsun oğlum? Allah Allah, ben kovalıyorum adam kaçıyor ya. Oğlum ne alaka lan burası? Bu ne alaka? Burası ne alaka yani şimdi?
Eyvallah kanka.
Alta geldi birisi. Ah, başka araç geliyor. Bak şuranın içinde adam. Bunlar ne alaka? Niye buraya geldiler şu an? Orada da adam var. Şuranın içindeki adam durdu ha. Orada. Bak. O benim farkımda mı acaba?
Eyvallah kanka.
Bu ne iş abi? Bak şurada duvardan gözüküyor şeyi. Tövbe yarabbim ya. <laughs> Bu neydi oğlum? Evi gittim, yaktım, çıktım. Çok seri acil pozisyon almam gerekiyor benim. Ama nereye alacağım onu da bilmiyorum pozisyonu. Göreceğiz şimdi bakalım yaşayıp patlatma. Heh. Aha. Lan.
Eyvallah kanka.
Oraya çıktı.
Eyvallah kanka.
Harabe ne durumda acaba?
Ya harabe müthiş bir seçenek ama arkadaşlar çok büyük bir riske giriyorum şu an ha. Bilginiz olsun. Abi motor geçiyor.
Their vehicle is smoking.
Hadi lan. Tamamdır. Aha. Şurada. Çık lan oradan. Bak. Şunun arkasında. Ah.
Eyvallah kanka. Eyvallah kanka.
Lan dört tane yedin. Ya sik. Küfür edeceğim şimdi ama ya. Harbiden ya. Dört tane meka attım abi.
Eyvallah kanka.
Şaka mı bu ya? Ya bu çakal vurdu ya. Ah. Adam geldi. Dur, canım yok. No no no. Şu an olmaz. Var mı arkadaşlar acaba? Yok herhalde.
Eyvallah kanka.
Dediğimi aldım. Mutasyon kılıcı bende. Çık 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 çık. Aa, şöyle yapalım mı be? Okey. Tamam. Şimdi nerede olduklarını bulmamız lazım. Görmemiz lazım. Birisi alana düştü ya. Nerede düştü acaba? Bak. Adamı görüyorum. Önce alana düşmeni almaya çalışıyorum. Ya hadi bunu alayım bari. Düşecek yoksa bu ya. Gel alana düşeceksin. Gel.
Orada kaldı. Evet. Orada kaldı arkadaşlar. Ha, geçti buraya da. Tamam. Bekleyeceğiz. <laughs> Diğer kili almayı istedim aslında, arkadaşım baygını almak istedim. Bunu alırdım çok rahat da. Dedim baygını alayım, en azından bir tane kilimiz yükselsin falan ama olmadı yani. Onu almaya çalışırken bu sefer bunu da kaçırdık arkadaşlar. Bu arada takip edenler sol altta gözüküyor. Aha. Allah'ım. Allah'ım benim kolumu esirge ya Rabbim ya Resulallah'ım. Bu A M R'si var. Vallahi billahi A M R'si var, gördüm. Var ya içimden geçer ha, A M R'si var dayı. Tek yerim yani. Lan bomba oraya gitmez. Birincisi bu. İkincisi ben buraya buradan oraya bomba atmaya çalışırken kalkıp A M R ile bana bir vurursa feleğimi şaşırırım vallahi. O alanda bu arada. Bir tane vurduktan sonra bomba deneyebilirim aslında. Vurabilirsem. Tam şuranın önünde durmam lazım ki e, kalktığı anda yatabileyim. Çok acı. Çok acı. Semih abi hoş geldin. Ee, aa, alan dışı. E koçum. Bitti yani bu iş. Mümkün değil ya buradan oraya. İmkansız, rahat da atamıyorum zaten. Baksana kalktı ayağa ya. Şu an var ya baka asla baka ama. Allah belanı vermesin. Keşke bakmasaydım. <laughs> Yamulttu beni. Dedim ya A M R'si. Aha. Gene kill sayısının çok daha üstünde bir hasar sayısıyla oyunu bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni atmayı unutmayın.